Evet, geldik route e, model binding'e. Bu da şu işe yarıyor arkadaşlar. E, şimdi bunları teorikte burada gösteriyorum ama daha sonra ilerleyen derslerde, yani ilerleyen bölümlerde, tek ders olacağı için bu ilerleyen bölümlerde yine bunun üzerine değiniriz. E, bunun amacı da şu. Şimdi bizim bir user modelimiz var, değil mi? Şurada bakın, e, models user modelimiz var. Ben bir tane route oluşturduğum zaman şöyle bir route oluşturayım. Geleyim şuraya. Şöyle bir route oluşturdum. Şimdi şu user'ı tabi buraya çağırmam gerekiyor. Şöyle user çağırdım. Ben bu user'ı burada tanımladığım zaman otomatik olarak gidiyor bu veri tabanında bu şurada gönderdiğim parametre var mı yok mu ona bakıyor. Eğer varsa bana user bilgisini döndürüyor. Tamamen route model binding bu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın I D'ye göre e, model I D to a route or controller action diyor. E, şimdi burada başka ne göstermiş? Ha, burada da direkt user'ı bu şekilde tanımlama da yapabilirsiniz diyor. Hani controller içerisinden de tanımlama yapabilirsin diyor. Show kısmına da böyle yazarsın diyor. Controller içerisine de böyle yazarsın diyor. Bunları dediğim gibi hani değineceğiz. Ee, burada böyle anlatmış. Şimdi ben size controller'ı anlatmadan bunu anlatsam kafada soru işaretleri kalacak. Mesela soft deleted models diyor. Bu da şu. Hani bir e, kullanıcıyı silersiniz ama veri tabanında o kalır. Ama silinmiştir aslında o. Hani veri kalır ama e, gösterilecek yerlerden silinmiştir ya. Bu da olay da tamamen o. With trashed diyor. Soft delete yapıyoruz biz burada. Tabi bunun içinde e, veri tabanında deleted at adında bir e, bölüm açmamız gerekiyor. E, customizing the key diyor. Hani otomatik olarak e, default olarak I D'ye göre binding yapıyor ama sen buraya postun içerisindeki slug olarak da belirtebilirsin diyor. Bu kısımları tekrardan geleceğim, hiç merak etmeyin. Eğer ki şu slug'ı belirtmezsek burada diyor ki get route key name adında, yani modele gidip mesela ben kullanıcının e, I D'sine göre değil de kullanıcının adına göre işlem yapmak istiyorum. Buraya username yazacağım. Username'in eşleşmesini yapacak bana. Tamamen buna, bundan bahsediyor. E, custom case scoping diyor. Burada bakın önce user'ı baz almış, sonra post'u baz almış. Bundan bahsediyor. Multiple Eloquent Models diyor. Yani tek e, birden fazla Eloquent'in tek e, rotasyonda tanımlamasından bahsediyor. Yine aynı şekil burada e, scope bindings demiş. E, bu şekilde oluşmasından bahsetmiş. E, başka gruplamadan bahsetmiş. Şöyle indireyim, indireyim. Direkt e, boot olarak kullanmış user'ı. User dediğim zaman direkt user class'ını çağıracağını belirtmiş. Devam ediyorum.
Tamam, bind etmeden bahsetmiş. First or fail demiş. Hani veri, ilk veriyi getir veya fail et demiş. Yani veri var mı yok mu onu kontrol et demiş. Ee, bu şekilde kullanımlar var. Yani çok fazla kullanım var arkadaşlar. Hani hepsini teker teker anlatmaya kalkarsak çok işimiz var. <laughs> Yani e, rate limiter demiş mesela. E, burada dosyanın yüklemesiyle alakalı bir rotasyon yapmış. Bunları da göstermiş. Çok kapsamlı bir şekilde hazırlanmış. Bence güzel bir kaynak. Ee, eğer ki rotasyon change, e, cache'e uğramışsa bu şekilde cache'i kaldırabilirsiniz. Şöyle. Yani bunu da cache edip bunu da kaldırabilirsiniz. Şimdi yukarı doğru geldim. Sıra geldi middleware'e. Middleware nedir arkadaşlar? Middleware bir ara yazılımdır. Şimdi biz kullanıcı olarak buraya geldim. Bir siteye girdim. Siteyi yenilediğim anda bana şu ekranın çıktısını vermeden önce uğrayacağı yerdir. Bunu örnekler üzerinde göstermek istiyorum. Mesela, mesela geldim buraya. Middleware'ı de şu şekilde tanımlıyoruz. P H P artisan make middleware, ee, ne diyelim? Welcome diyelim bunun adına. Şimdi middleware'lerimiz nerede oluşuyor? Bakın middleware'in içerisinde welcome nokta P H P'ye gelmiş. Harika. Şöyle biraz daha büyüteyim, daha rahat görün. Şimdi biz yazacağımız kodlarımızı şu handle'ın içerisinde yazıyoruz. Ben buraya diyeceğim ki, hatta şöyle D D diyeyim. Sitemize, sitemize hoş geldin. Tamam mı? Daha sonra, e, ben bunu nasıl kullanacağım? Yani middleware yazdım ama nasıl kullanacağım? Kernel nokta P H P'ye geleceğim. Bakın şurada route middleware bölümü var. Ben buraya bunu ekleyeceğim. Şöyle welcome diyeyim. Ben buraya ne yazarsam o şekilde kullanmam gerekiyor. Ben buraya Ali yazarsam Ali kullanmam lazım. Welcome yazarsam welcome kullanmam lazım. Nereden çağıracağım? App H T T P middleware welcome nokta class. Şu şekilde çağırdım. Şimdi web kısmına geldim. Bakın web kısmına geldim. Şuraya şunu sileyim. Diyeceğim ki route get ana sayfa isteği. Bakın bu biliyorsunuz ana sayfa isteğinde bulunduğunda, e, şöyle bir function yapalım. E, burada da echo siteye girdin gibi bir uyarı versin. Şimdi yeniledim. Bakın siteye girdin dedi. Ben bu siteye girmeden önce kullanıcıdan, yani kullanıcıyı, e, bir ara yazılım, ara yazılıma sokmak istiyorsam middleware'ı kullanacağım. Onu da rotasyonda nasıl kullanacağım? Şuraya middleware diyeceğim ve buraya middleware'imin adını yazacağım. Hazır mıyız? Bakın sitemize hoş geldin diyor. Yani şu welcome'da yazdığım şeyi burada yapıyor. Ben mesela burada kullanıcının I P'sini de alabilirdim. D D ne diyeceğim? Request Request I P diyeceğim mesela. Bunu veri tabanına kaydedeceğim mesela. Ara yazılımla bu şekilde ulaşabiliyorum. Ee, bunu bu şekilde kullanabildiğim gibi bakın şurada bir gruplama yapmıştım. Size bu grubu göstermiştim değil mi? Şunu siliyorum. User'a geleyim. Bakın şu anda bomboş bir ekran beni karşılıyor. Echo e, user page diyelim buna. User page'e geliyor. Ben bu e, user prefix'inin altındakilerin hepsine bir middleware eklemek istiyorsam şuradaki gibi. Bu yüzden size orada orayı es geçtim. Middleware. Bakın burada bu middleware'i göstermek istiyorsam ne yapacağım? Şuraya geleceğim. Middleware welcome diyeceğim. Buraya virgül koyarak istediğim başka middleware'leri de ekleyebilirim. Yeniliyorum. Hop, I P'm çıktı. Burada bu şekilde tanımlayabildiğim gibi bakın middleware deyip buraya mesela welcome deyip daha sonra bunu gruplayabilirim. Yani grup işlemini de yapabilirim. Az önce şurada yaptığımın bu halini de yazabilirim. Herhangi bir farklılık yok. Sadece yazım şekilleri fark ettiriyor. Bakalım biz dokümantasyonda gene bize neler anlatmış middleware'de. Define middleware demiş. Az önce bizim oluşturduğumuz gibi. Ee, şurada handle'dan bahsetmiş. Request kısımlarından bahsetmiş. İşte herhangi bir e, action olmazsa direkt e, gelen isteğe göndereceğinden bahsetmiş. E, bu şekilde bu şekilde bu şekilde bize ha registering e, middleware demiş. Global middleware'i e, kernel nokta P H P'de middleware değişkenin içerisine koyacağımızı, rotasyonlar için route middleware'e koyacağımızı ve middleware'in bakın kullanım şekillerinden burada bahsetmiş. Gruplamalardan bahsetmiş. Mesela web için bu, A P I için bu. Hani bizim şurada A P I routes'umuz da var ya. Burada mesela ben kernel nokta P H P'ye gelip şuraya A P I'nin içerisine yazarsam otomatik olarak çağrılacağından bahsetmiş. Sorting middleware demiş. Middleware'ın sıralamasından bahsetmiş. Ee, parametre, middleware parametresi mesela rol alacağını bahsetmiş. Şurada rol mesela editör olarak demiş. Bakın harika bir özellik. Şimdi diyelim ki bir yetkilendirme sistemi yapıyorsunuz. Bu mesela welcome bana şunu yapsın. Bakın şurada gösterdiği gibi e, D D kullanıcı yetkisi diyelim. Tamam mı? Ve ben buraya rolümü alayım. Şuraya geleyim. Rol diyeyim.
Şuraya web kısmına geleceğim. Şu middleware'im var ya. Middleware'imi welcome ne diyelim? Ee, super admin diyelim. Çalıştırdım. Super admin dedi bak. Ben burada mesela şunu kontrolünü yapabilirim. Eğer ki gelen rol super admin'e eşitse işte e, return redirect ana sayfaya gönder diyebilirim. Bakın tak ana sayfaya gitti. Yani ben bunu her yerde kullanabilirim. Mesela bunu nasıl örnekleyebilirim size? Şöyle. Şimdi bu şimdi bu bir e, süper admin'in erişebileceği sayfalar olsun. User sayfasına süper admin erişebilsin. Bir de bizim post sayfalarımız olsun. Buna da sadece admin erişebilsin. Tamam mı? Ben şimdi buraya gelip post dediğim zaman kullanıcı yetkisi admin diye bakın beni alıyor. Tamam mı? Ama ben ama ben e, user'a girmeye çalıştığımda bakın beni ana sayfaya atıyor. Çünkü benim yetkim ona olmadığını belirtiyor. Anladınız mı? Bu şekilde hani kullanıcı yetkisini oradan erişip e, kontrol edebilirsiniz. Bunu da nasıl yaparsınız? Şöyle yaparsınız. Auth e, user role dersiniz. Kullanıcı giriş yaptıktan sonra rolü var ya elinizde. Dersiniz ki gelen bilgilerde işte rol süper admin'e eşitse bunu yap. Tabi bunu şu anda if olarak yazıyorum. Siz bunu if olarak yazmayın gene de. Şöyle admin'e eşitse şunu yap şeklinde ifade ekleyebilirsiniz. Bence müthiş bir özellik. Geldim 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 geldim. Şöyle indim. Tamam, burada middleware'de bahsedebileceğimiz temel olarak bunlar. C S R F Protection diyor. Bu da e, Laravel'de Cross-Site Request e, kısmında kullanabileceğimiz hani e, sitenin güvenliğiyle alakalı işlemleri baz alan bir e, korumadır bu. E, bu zaten Laravel'de e, post işlemi yapmaya kalktığınızda mesela bir formunuz olsun. Hemen örnekleyeyim ben size. Hemen şöyle şunları bir sileyim arkadaşlar. Route get ana sayfa olsun. Şuraya geleyim. Echo form method post, bir tane de button ekle. Çok basit bir form. Bir tane de route post, yine ana sayfa post olsun.
D D post edildi. Hazır mıyız? Ekle dedim. Bakın page expired dedi. dört yüz on dokuz hatası. Bu bilin ki C S R F hatasıdır arkadaşlar. Şimdi burada, e, C S R F hatasından bizim kurtulabilmemiz için bazı, bakın şu şekilde template'imizde, e, at C S R F diyerek C S R F formunu ekleyebiliyoruz. Veya, veya bakın burada C S R F token'ı sayfamıza dahil edebiliyoruz. Ee, bunu da geçtim. Ben bu C S R F'den kurtulabilmek için bir şunu yapabilirim. Bakın. Zaten diyor ki hani bunu yazarsan sana bunu çıkaracak diyor. Ben buraya geleyim, bakın şunu alayım. Tabii biz şu anda direkt, e, P H P ile yazdığımız için şunu da şöyle herhangi bir template kullanmadığımız için şu şekilde yapabilirim. Geri geldim. Ekle dedim. Post edildi dedi. Bakın gördünüz mü? Ve veya hani ben hiç C S R F kullanmak istemiyorum kardeşim diyorsanız da yapmak isteyeceğiniz şey şu. Middleware'e gelip verify, e, ver-, verify C S R F token'ı açıp bakın buraya zaten yazmışım. Şunu şu şekilde bırakarak gelelim. Post edildi dedi. Yani iki şekilde de bundan kurtulabilirsiniz ama siz siz olun. İlk yaptığımı yapın. Bu da bu. Devam edelim. Controllers'a geldik. Şimdi <clears throat> Laravel e, Model, Views ve Controller'dan oluşan bir framework arkadaşlar. M V C yapısına sahip bir framework'tür. E, bu dersimizde Controllers'a bakacağız. Controllers da şu. E, Controllers bizim veri tabanından bilgilerimizi çeker. Yani yapmamız gereken bilgilerimizi çekip View'a aktaracağımız, sayfa rotasyonlarında sayfalamayı oluşturacağımız bir bölüm. Bakayım bir. Şunu bir çevirelim isterseniz. Çevirebilirsek şöyle. Keşke o kadar iyi İngilizcem olsa da size direkt kendim çevirsem. Bakın tüm istek işletme mantığınızı rota dosyanızları kapanışlar olarak tanımlamak yerine, yani şu şekilde tanımlamak yerine diyor. Şöyle tanımlamak yerine diyor. Bu davranışı denetleyici sınıfları kullanarak düzenlemek isteyebilirsiniz. Yani controller'dan. Denetleyiciler ilgili istek işleme mantığını tek bir sınıfta gruplayabilir. Yani örneğin kullanıcı ekleme, kullanıcı listeleme, kullanıcı düzenleme gibi bütün rotasyonları denetleyen tek bir sınıf olabilir. Örneğin bir user controller sınıfı kullanıcıları gösterme, oluşturma, güncelleme ve silme dahil olmak üzere kullanıcının gelen tüm isteklerini işleyebilir. Varsayılan olarak denetleyiciler uygulamada saklanır. Tamam, okey. Şimdi basic olarak bu controllers'ı hem manuel olarak oluşturabiliriz hem de terminalden oluşturabiliriz. Terminalden oluşturalım mesela. Geldim buraya.
Şurayı bir clear yapayım. P H P artisan make controller diyerek e, user controller adında bir controller oluşturamadım çünkü varmış. Ben bunu oluşturmuşum. Ne zaman oluşturdum? Ee, tamam oluşturmuşuz sonuçta. Şimdi bakın, user controller burada. Bu bir controller yapıs- yapısıdır. Burada önemli olan namespace bölümü var ve class bölümü var. Bu namespace'i doğru yazmazsanız çalışmayacaktır. Mesela şöyle sallayayım. Tabi bir rotasyon da belirtmem lazım. Mesela ana sayfa için bu arada e, kontrol rotasyonlarda gösterdim herhalde ben o kısmı. O yüzden ekledim. E, şöyle app H T T P controllers user control, şurada eklemişim zaten. O yüzden gelmiyor. User controllers class, hangi metot? Index metodu çalışsın. Tamam mı? Bakın ne diyor? Hataları e, yakalayabilmek çok önemli arkadaşlar. Diyor ki class app H T T P, bakın app H T T P controllers iki. E bizde controllers iki diye bir şey yok ki. Buraya hemen giriyorum. Şunu siliyorum. Bakın controllers, artık hatam düzeldi. Bu kadar basit ya bu hataları yakalamak. Ee, controllers'a diyor. Controllers'ın içerisindeki user controllers. Aslında bu bir hiyerarşide devam ediyor. Bakın app H T T P controllers class kısmı sondur, user controller. Tamam mı? Burada ondan bahsediyor. Ee, daha sonra ne diyor? Hani aynen burada rotasyonda tanımlamadan bahsediyor. Show kısmının işte gösterileceğinden bahsediyor. Şimdi biz bir rotasyonun parametre almasını nasıl sağlayabiliriz? Şu kısımları bir kapatabilir miyim? Şöyle şöyle kapatayım. Şimdi ben buradan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Echo hoş geldin işte name. Hoş geldin name diyeceğim. Buraya geldim. Name'imi koydum. Buraya da geldim. Name'imi yazdım. Buraya geldim. Mert dedim. Hoş geldin Mert. Hoş geldin Ali. Veli. Şunu da göstermişimdir size. Bu parametreyi boş olarak gönderebilirim. Ama buraya da null olarak eklemem lazım. Mesela şunu sildiğimde artık çalışacaktır. Ama buradaki null'ı silersem bakın too few arguments hatası verecektir. O yüzden bu şekilde kullanmamız lazım.
Devam edelim. Ee, şöyle indiriyorum, indiriyorum. Single Action Controllers diyor. Invoke diyor. Bakın bunu da bir çevirelim. Ne diyor? Bir denetleyici e, eylemi özellikle karmaşıksa tüm denetleyici sınıfını bu tek eyleme ayırma için e, bulabilirsiniz. Bunu başarmak için denetleyici içinde bir invoke yöntemi tanımlayabilirsiniz. E, bunun için bize ne demiş? Invocable demiş. Hani controller oluştururken invocable diye bir tane e, parametre gönder demiş ve bu şekilde sağlayabilirsin demiş. Ne demiş şurada? Tek eylem denetleyici için rotayı kaydederken bir denetleyici yöntemi belirtmeniz gerekmez. Bunun yerine denetleyici adını e, yönlendiriciye iletebilirsiniz demiş. Invocable'ı da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. E, şöyle şu index, şu B, şunu bir sileyim. E, şu şekilde çalıştıracağız. Mesela index, store, e, daha sonracıma update veya delete gibi metotları kullanmayıp e, onun haricinde default olarak kullanmak istiyorsak mesela public function e, invoke diyerek şuraya bir invoke'umu oluşturacağım. Ve buna mesela echo A diyeyim. Şuna da echo B diyeyim. Şu anda bakın neyi çalışıyor benim? Ee, user controller içerisindeki indeksim çalışıyor, değil mi? Ben buraya gelip şuna A diyeyim ve buradaki çağrımı hiçbir şey belirtmeden şu şekilde bırakayım. Bakın hala A, A'dan bakın B diyor, değil mi? Şu anda hala bu çalışıyor. Ben buraya gelip B, B dersem, pardon, A diyeceğim ya. İyice karıştı ortalık. La bir durun. Bakın artık A'ya geçti. Ama A'nın orada ben bir metot belirtmedim. Hani herhangi bir metot belirtmedim. İşte olay da bu. Metot belirtmediğim zaman invoke çalışıyor. Tamamen bundan bahsediyor. Ee, devam edelim. Invocable'dan bahsettik. Controller middleware'dan bahsettik zaten. Middleware eklemeden. Ee, başka burada anlatacağım. Ha, resource var.